I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Avradını sikeyim, gözlerim kör oldu amına koyayım.
<laughs> Ben de.
Neyse. Şimdi ne diyecektim? Unuttum amına koyayım. Şimdi bak. Şehire bir pussy istilası var anladığım kadarıyla.
Öyle miymiş?
Öyle tabi çok fazla geldiler.
Allah Allah.
Bak şimdi. Hunter kurdiler başlıyorlar şimdi avlanmaya, tamam mı?
Evet.
Ama sıkıntı şu. Tam şeyde
Dikkat et ha. Düşersin.
Bana.
İyi de öyle.
Öyle demese miydin?
Neyse.
Ne?
İşte dur lan bir sus amına koyayım. Pussy Hunter'lar avlarına böyle sıcak yaklaşıyorlar, anladın mı?
Evet.
Hiç kendilerinden haber etmiyorlar. Ondan sonra hiç doğru kendi kişiliklerinden bilgi vermiyorlar. Kızlar kandırıyorlar, evlenecekler. İlk orospu çocuğu amına çok atılganmış demek ki. Uzun zamandır bu kadar profesyonel insan görmemiştim. Efecan Bey ilk hatanı yaptı. Şimdi onlar evlenecek. Onların piçleri doğacak.
Allah işte bahtiyar etsin.
Allah bahtiyar etsin, bahattin etsin, ne ederse etsin. Neyse.
Evet.
Şimdi onlardan iki tane çocuk kozuk desek.
Tamam.
Şehirde saydığım kadarıyla 28 tane gacı geldi.
<laughs>
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Dayı. Nasıl bu analizi yaptığını merak ettim.
Kesinlikle hiçbir yardım almadan yaptım bu analizi. Tek tek
Bir ay böyle kafa izine ihtiyacım var sanki.
Durduk yere ama.
Baba bu izinde seninle Türkiye'ye gidelim mi?
Kavga ettiniz mi?
Yani olabilir.
Küçükyalı sahil.
Olabilir.
Kırmızı
Geçen oraya gittim. O değil de arabadaki kızları unuttun mu?
Hangi kızlar?
Ne? Orasını karıştırma.
Hangi kızlar? Karıştırırım.
Ya anne biz babamla gittik geçen.
Hı.
Acil bir işimiz vardı. Küçük Yalı'ya gittik.
Sahile indik.
Altan sen Türkiye'ye gittim haberim yok mu?
Orada konakladık, bir tane abi vardı.
Abo.
O zaman daha senle flört aşamasındaydık.
Geçen diyor.
Şey yapıyordu böyle.
Geçen işte geçmiş.
Telefon.
Hı.
Geçmişte kaldı.
Arabayı çektik sahile, yanında da bir araba.
Aha.
İçinde iki tane kız.
Biz de babamla tabii o Carlsberg içiyor.
Aracın içi buhar olmuş.
Ben kırmızı.
E.
Ondan sonra yan arabada iki tane kız vardı.
Kıllarına baktın mı?
E.
Bak tam babam arabayı çalıştırdı. Bir tane şey kiraladık, Clio kiraladık, kırmızı.
Arkadaşlar, kızın yanına gitmeyeceğim. Darlamayın ya.
Hı.
Bizim araba yok.
Kandıramadım.
Ha, ben inanmadım. Sonra orta parmağı bir gördüm. Orada babam dedi ki oğlum dedi. Dönsek mi dedi.
Ben bir ineyim dedim.
<laughs> Dönsek mi dedi.
Sen niye indin?
Dönsek mi dedi. Ben de dedim ki yok baba dedim, bizim ne işimiz var hadi gidelim evimize uyuyalım dedim.
Yok yok dedim, ben dönelim dedim.
<laughs> Ondan sonra Yani yok, o gün yanımızdaki o abi yoktu değil mi? O İlk seferdi o.
Gerçek işte.
Onu hatırlamıyorum. Benim kafa kızlarda kaldı.
İkincisi de mi var?
İkinci de senin bir arkadaş vardı ya. Neydi o? Gökay abi miydi? Neydi?
Hatırlamıyorum ki, varlığıyla yokluğuyla bir ya.
Ondan sonra
Öyle yani.
Aa, salla kazandın, 10 GB kazandınız.
Döndük. Aldık bunları. Dedik sizin derdiniz ne?
Allah Allah.
Ben yokum Ececiğim tabii orada.
Sonra bize yapmamışlar meğer.
Ne gerek var dayı, ben çok yorgunum ondan ya.
Vallahi ama.
Aynen.
Vallahi çok yorgunum.
Babam da çok sinirlendi. Dedi ki siz nasıl bize yapmazsınız? Karları çat.
Ne?
Ya o iki Rus orada konuşuyorlar ya.
Şikayet ettim arayıp.
Çatır çatır şikayet etti arayıp. Arada çatır çatır şikayet etti polise.
Sonra- Arabayı da yıkamaya verdik.
Aynen.
Efecan kustu.
Kustu Efecan. Ondan sonra mecbur arabayı yıkamaya verdik yani.
Bugün de rüyasında onları görür.
Artık- Ben babamla
Evet bence de anneciğim.
Artık bugün de rüyasında yapar.
Anne zorlama bizi, hemen çekeriz küçük yalı sahile bak haberin olsun.
Ben de diyecektim bu hikaye bana çok tanıdık geliyor da.
Ay, bu sefer arabayı yıkattık. Komple <laughs> karantinaya gireriz bak.
Bir tanesi orta parmak çıkardı.
Tabii Beço o zamanlar şey içiyor. Neydi o ya o bir ismi?
Bomonti'dir.
Sarı Tuborg muydu neydi ya? Bir şey içiyordu.
Korona.
Yok yok. Miller.
<laughs> Onu da içme be amına koydum.
Baba onu anlatmasak mı oraları?
Diyor ki
Biz babamla onu elimize döküp elimizi yıkıyoruz. Herif içiyor yani.
Sonra
Bizim de zevkimiz bu işte.
<laughs> sonra
Miller işte. İçti neyse Beço yaptı kafayı tabii.
Evet.
<laughs> Bir de Miller.
Abim bir kırmızıdan sonra ağzına dökemiyor artık. Eline döküyor o yüzden.
Ya şerefsiz.
Ay adam boğuluyor.
Bir gün
Ay tamam boğulmuyormuş.
Gel gel. Ha, gel gel.
bir gün
Olmaz ya.
Bir gün kamerayı kuracağım kırmızı şey içerken karşıya arabanın üstüne.
Evet.
Kayıt alacağım bunu. Bu algınızı kırmak için.
Oğlum YouTube'a koysan 10 dakikayı doldurmaz amına koyayım, neydi?
Umarım hep beraber yaparız abi onu.
Bayağıdır çalışıyormuş.
Sen inanma bunlara Ceci. Biz babamla en son tatilimizde öyle bir mekan vardı.
Yapacağım
Güzel mi sence?
Orada çok böyle uzun süre birlikte kaldık. Hani fazla içmeyince uzun zaman üstüne içince evet oluyor böyle bağırabiliyorum mekanın önünde.
Tabii. Maaşlar nasıl peki? Yani yaptığın arabaya
Yanımızda bir tane de abimiz vardı.
Unutmaydınız iyiydi tabi.
Melodiciğim.
Böyle musun o abinin bağırmalarını?
Hoş Hangi abi?
Bir tane abi vardı çok yakışıklı. Mekanın önünde hani bağırıyordu böyle.
Çok yakışıklı.
Üstteki binalara doğru aynı şu arkamdaki <laughs> binalara gibi. Hatırlar mısın?
O son içtiğimiz gün mü?
<laughs> Içtiğimiz.
Yani işte
Böyle dönüyordu. Böyle dönüyordu.
Ben şimdi hatırladım.
Yaptık biz tabii bir haftadır içmiyoruz. O abiyle Ececiğim yaptık kafayı.
Aa, abim benim.
Döndük binaya doğru böyle yaptı.
Şimdi mesela siz Perim'le çalışıyorsa ya.
Ya bunları keşke siz bunları anlayabilseniz.
Şimdi ben mesela
Şu an neler dönüyor biliyor musunuz?
8 saat falan motelde kaldım.
Sonra geldi bu bizim arkadaş.
Neyse.
Aynen.
Saat 2 filan.
Evet işte sorun o. Demek istediğim sorun o.
Siktir.
Atladım arabaya gittim Efecanların yanına. Ev nasıl kalabalık ama.
Anı anı bunlar anı.
Herkes orada.
Tabii.
Efecan orada.
Neler neler var.
Telefonuma indiririm ben Discord'u.
Arkadaşlar.
Ankara orada.
Kızları say.
Cam Crow.
Senin yaşın amca diyorlar.
Kız mı?
Kızları say.
Sayma.
Say lan.
Saçın da beyaz.
Sakın sayma yanarız.
Boyadın mı?
Bizim şey vardı ya Igor.
O
Rahmet.
Kızı da oradaydı. Abla.
Ahu da oradaydı.
Ben
Herkes orada.
Ah oradaysa
Ben eve girdim. Sağa bir döndüm. En arka odadan kim çıksın?
Kim çıksın?
Mekanik değil mi? Yani Benim başka
Bizim Alparslan amca.
Alparslan amcanın kafası iyi miydi?
Ne
Çıktım Eylül'ün yanına gittim.
Babam çünkü artık doğruları konuşmaya başladı.
Baba. Havuza mı girsek hep beraber baba? Heh, aynen böyle.
Bazen depremler oluyor.
Beni merak ettim bu sırada bunlar yaşanırken Yağız neredeydi?
Gel çıkalım.
Ay.
Yağız neredeydi ben hatırlamıyorum. Efecan.
Gel gel.
Efendim.
Yağız neredeydi?
Aa, harbiden Yağız abi neredeydi?
O sıra o metrobüsteydi.
Bunlar Ya Yağız ya nasıl metrobüste uyuyabiliyorsun? Metrobüste sızdı ya.
Şeydeydi Avcılar Söğütlü Çeşme'deydi.
Igor, Igor.
Teaser var bak, teaser vardır onda, elektrik çarpar bak.
Basmadığın sürece elektrik çarpmaz, bir şey olmaz.
Üstünde taser, maser her şey var. Dur.
Tamam abi hadi.
Amına koydum çocuğu gören de Los Santos Polis Departmanı'nın en bilgilisi zannedecek. Sen ne biliyorsun?
Kim o?
Sen.
Yok öyle bir şey.
Yok atınca bilmem ne olmazmış bir şeyler.
Öyle ama.
Gören de sanki...
Basmayınca elektrik çarpmazmış.
He, amına, sanki...
Sanki kullandın amına koyayım.
PD
Sanki bana teğmen
Lan hayır yapma yapma lan yapma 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 ananı
eğitmeni amına.
Sanki teğmen ya.
Ne oluyorsun? Ben nereden biliyorum böyle şeyleri ya?
Çocuğum.
Okey.
Alo efendim.
En sonunda ehliyetini alacağım bak. Yanlama evladım.
Kimsiniz? Kimsiniz?
İnsanım ben.
He?
İnsan.
Kimsiniz?
Size çok kırgınım bu arada beyefendi.
İnsan.
Ne bağış çıkmamış ya? He?
İnsan insan.
Merhaba.
Hangi insan?
Merhaba.
Doğma büyüme uzaylı.
Kapat beni, saçma sapan şeylerle arama, sikerim senin ben anı. Kapat lan telefonu. Saçma sapan. Bak yine. Ne var lan, ne var top?
Ben Los Santos Polis Departmanı'ndan Çavuş Zaten Pıt.
Ben ona bir kere kanarım aslanım. Hep diyorlar polis, kendini polis, savcı, doktor diye tanıtanlara güvenme. Siktir kapat telefonu amına koyayım senin.
Öyle mi?
Orospu çocuğu kapat.
Sen
Orospu çocuğu arıyor beni Los Santos Polis Departmanı'nda. Bak yine.
beni.
Yok yok, benim sana verecek bir kuruş param yok. Orospu çocuğu kapat telefonu.
Bak
Belanı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma